Hesapta
Ayrılık bizce.
Allah Allah.
Kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni
Görmek isterdim seni öylece.
Herkes üstüne şiire gireyim. Dedim ya güzelim. Sen bir nargilenin dumanı kadar yoğun ve de uçucuydun. Seni çektim içime, ciğerlerim doldu. Dışarı fırlattım, havaya uçuştun. Niye benden gittin?
Götünü ayağımı sokayım.
Niye benden gittin sevgilim? İki gemi yanaşır, içi dolu çamaşır.
Bu zamanın kızları Kuzi abime yakışır.
Helal olsun.
Çek baba çek. Ulan.
Ulan siz neye ortam kurmuşsunuz lan burada?
Beyler bir de ben
Arkadaşlar basıldı.
Baba bir şey diyeceğim.
Bir dakika. Bir dakika.
Küçük açmayacaksan bu odadan çıkar mısın lütfen?
Küçük Ben şu kolonya olur mu kolonya?
Arkadaşlar.
Evet Eray'cım.
Olur. Olur.
Okul bahçesinde bir gün yürüyordum. Hoca çağırdı. Eray buraya gel. Buyurun hocam.
Buraya gel.
Dedi çıkar kalem. Neydi lan Jrokez?
Çıkardım çakı.
Çıkardım çakı.
Öyle değildi amına koyayım. Öyle değildi ya.
Dedi çıkar not defterini. Çıkardım cebimdeki iddia kağıtlarını.
Cyber bizim diğer şarkıyı ver o zaman, Kemal abim bir ortam görsün.
Dedi çıkar harita. Çıkardım kolumdaki jilet yaralarını.
İşte güzelim. Yani
O zaman ben bir şey söyleyeyim size.
Söyle lan Jrokez.
Her, her tespih sallayan kabadayı olsaydı ortalık mafya kaynardı Kemal.
O söz öyle değildi ama.
O zaman ben bir şiir söyleyeyim mi?
Yani bu tam olmadı gibi ama.
O zaman bir tane
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Cyber sendeysen.
Ben şekil, ben şekil yapmıyorum. Yapıyorum, şekil oluyor.
Ben de hemen çok kısa söylüyorum Cyber'cığım.
Söyle. Söyle canım.
Doktor değiliz ama hastamız çok.
Şimdi ben bir şiir okuyabilir miyim izninizle?
Ben öncelikle bir-
Aşkın girdabında çaresizliğe ses ettim. Sarıldım vicdanıma, merhametinde pes ettim. Yıkıldı gururum yalnızlığımın üstüne, şefkatinin enkazında isimsiz bir cesettim.
Kim osurdu?
Kim osurdu ama?
Kim osurdu bu Allah aşkına, kim osurdu?
Şurada bir ortam yapıyor.
Bir dakika bir dakika. Anasını siktiniz orta.
Geldi. Yayınlarımız, Geldi?
Bu neydi baba bu?
Artık osurup sıçıyor muyuz da yayında?
Arkadaşlar sıçmadım.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Kötüydü diye.
Aleykümselam aleykümselam.
Bir dakika, ben osursam, benim osurmamı biliyorsunuz. Benim osurmamı biliyorsunuz. Ben gö-
Eray, Eray.
Eray sessiz osuruyor.
Bir dakika Jrokez.
Neydi?
Kemal ne? Ne oldu?
Ne oldu ya?
Bak bir şarkı geliyor.
Ananı avradını. Ne diyorsun?
Hayır onu, onu verme.
Geliyor.
Ne diyor? Onu verme. Onu verme. Ananı avradını. Ananı avradını.
Geldi, geldi.
Ananı avradını.
Sensin.
Ver ses.
Fulluyorum.
Herkesler nerede?
Esenyurt trap. Valla billah migo. Basık arabalar. Ayam manitalar. Trap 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 Adidas, Puma, Nike.
Nike.
Kafa high. İniş için müsait otopark. Airlines. Yine pipe. Yine pipe, yine pipe, yine iş güç epey monoton.
Kalçaya bak kalçaya.
Gündüz çalış, gece astronot ol. Bir kez gülmedi bize kader off. Mokoko. Mokoko, mokoko, koko, koko, moko çizik bir tablo gibi. Çizer herkes ama Picasso
Jrokez, Eray yenisini veriyorum,
Jrokez.
değil. Her şeyimiz çakma Milano
hazır mısınız?
Jrokez sıra sende Jrokez.
gibi.
Görüyor musun?
Ev isterim Lambo Diablo değil. Sprite, kodein, saçlarım semt modeli. Sprite, kodein, saçlarım semt modeli.
Burada.
Alt üst, alt üst, alt üst, hayatımız alt üst. yedi yirmi dört paf küf paf küf. yedi yirmi dört paf küf paf küf. Pa pa paf küf pa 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 paf küf.
Evet arkadaşlar, selamlar selamlar, herkese selamlar olsun.
Baba ananı sikeyim. Oraya, oraya edit yapacaklar. Ne yaptım ben?
Siz bu evleri bu
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Siyah tight neon Nike. Yılan tight bu kız. Fenalar fenalar.
Ben
Tık follow tık like.
bu biraz değişik bir
oğlum ben bugün bir enerjiyim var ya, manyak olursun.
Yürürüz imkan varsa kısmet şişirme kendini kasma.
bu biraz değişik bir şey oldu böyle, batı doğu sentezi gibi.
Kemal bugün yakışıklıyım değil mi lan?
Ee, vallahi bugün bir ayrı güzellik var. Siz ne yaptınız oğlum? Bir nargile kafeye mi çevirdiniz evi ya?
Kemal, Kemal. Kardeşine ne diyorsun? Kardeşim beş nokta dört kilo verdi kardeşim. beş nokta dört.
Kardeşim bir hafta içinde beş nokta dört
Karak
Kardeşim beş nokta dört kilo verdi.
kilo verdi.
beş nokta
Bir hafta
Kardeşini bir
dört neymiş lan?
içinde.
Kuzi bunu aç.
kardeşini bir yorumla bakalım bir. Kardeşini bir yorumla.
Attım sana.
Şimdi
Kardeşini bir yorumla.
Jrokez zayıflamışsın ama karakter olarak zayıflamışsın.
beş nokta dört.
Oy!
Oy!
Oy.
Kardeşim bizde karakterde zayıflayacak bir tane gıdam bile kalmamıştı zaten. Onu da söyleyeyim.
Çünkü zaten yoktu diyor yani, anladın mı Eray?
Harbi diyorsun.
Yoktu yani, onu da söyleyeyim yani.
Bak.
Kuzen'in şarkıyı açıyorum.
Yoktu yani.
Kuzi kamera niye açmıyor ya?
Taktikler.
Selamun aleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Ne var ne yok.
Selamun aleyküm beyler.
Taktikler çoğaldı, aktifler, baba geldiler daha gitmiler. Taktikler çoğaldı, aktifler, baba geldiler daha gitmiler.
Sensin.
Bakalım.
D J Waldex.
Adana'da gençler, patlar kelleşler, şeytanı deşer, seksi leydiler. Adana'da gençler.
Güzel güzel, burası bir nargile kafe ortamına dönmüş hali.
Oğlum bu nasıl bir yayın girişi oldu amına koyayım?
Siz ne yaptınız oğlum? Set mi aldınız lan eve?
Sen odanın ismine baksana.
Kanka var ya bir manyak
<laughs>
Oy.
oldu. Oğlum odanın ismine bak, odanın ismine.
Türkü bar.
Ya.
Vay be, vay be. Nargileye bak, bu çocukları görüyorsunuz. Bunlar var ya, derde sıkıntısı yoktu bunlar. Yayıncı oldular, nargile falan da başladılar bak ya. Vallahi diyorum.
Ee, bir şey diyeceğim.
He.
Sen o setlerini gördün mü Eray'la Jrokez'in?
Dur. Dur.
Ekrem abi teşekkürler abi.
Ne oldu lan?
Dur.
Ne dur ya?
Dur.
Ekrem abi teşekkürler abi.
Arkadaşlar olay yok.
Dur.